6 yaşında küçük bir çocuk terapistin eline tutuşturduğu notla annesinin yanına gelir. Notta şunlar yazıyor. Oğlunuz ortalamadan daha zeki. Sessiz kalmasının sebebi bu olabilir. Ayrıca terapistin notunda çocuğun yetişkinlerin 3 saatte tamamlayabildiği koordinasyon testlerini 20 dakikada tamamladığını söylüyor. Konuşmaya neredeyse 3 yaşında başlayan ve sonrasında da çok az konuşan oğlunda bir problem olup olmadığını merak eden Paula Raikkonen'in yüreğine su serpilmişti. Bu konuşmayı sevmeyen küçük çocuk Kimi Matias Raikkonen veya meşhur lakabıyla Buz Adam ya da sadece Kimi. Bir yarışçı, sadece Formula 1 değil, hatta motor sporları da değil, hızın ve rekabetin olduğu her alanda yarışmayı seven, bundan keyif alan bir adam. Çocukluğunda Formula 1 pilotu olma hayalleri kurmamış, hızı ve rekabeti sevdiği için yarışmış ve kendini Formula 1'de bulmuş bir adam. Halkla ilişkiler ürünü, sahte profillerle dolu bir dünyada gerçek bir karakter. Hissettiği gibi, istediği gibi yaşayan ve her zaman da olduğu gibi görünen özel bir adam. Her zaman Kimi oldu. 6 yaşında gereksiz konuşmayı sevmezken de, gazetecilerin anlamsız sorularına cevap vermeyi sevmezken de Kimi'ydi, bisikletinde, kar aracında veya Formula 1 aracında hız yapmayı sevdiğinde de Kimi'ydi. Abisiyle karşılıklı penaltı çekişirken eğer kaybederse 5'te bitecek oyunu 10'a, sonra 15'e, sonra gerekirse gece yarısını uzatacak kadar da rekabetçiydi. Kimi Matias Raikkonen 17 Ekim 1979'da Finlandiya'nın Espoo şehrinde mütevazi bir ailede dünyaya geldi. Mütevazi bir hayat sürmek için yeterli, bir Formula 1 pilotu yetiştirmek içinse bir hayli yoksul bir ailede. Motor sporlarına ilgi göstermenin en iyi yolu aracı kullanmamaktır. Şoför koltuğuna oturduğunuz an banknotlar aracın egzozundan püskürmeye başlar diyor Sami Visa. Babası Matti Raikkonen grader şoförü. Ancak boş vakitlerinin tamamını rally arabalarının tamiriyle geçiriyor. İki oğlunu da kendisiyle birlikte yarışlara götürürken ellerinin de kirlenmesine izin veriyor. Çocuklar küçük yaşta kaynak yapmayı, araç tamirini öğreniyor. Eğer bisikletlerinde beğenmedikleri bir şey varsa açılı taşlama aletiyle kesip yeni şekline kaynak yapabiliyorlar. Matti oğullarını istedikleri yapmaları için hep özgür bıraktı.
Hız yapmaya bisiklet üstünde 3 yaşındayken başlayan Kimi, 5 yaşındayken bisikletten düşüp boğazını gidona çarptı. Bu kazadan sonra hasar alan ses telleri tam olarak düzelemediği için şu anki derin, çatallı, özgün ses tonuna sahip. Baba Matti oğullarını ilk yarışlarına götürdükten sonra eski arabaları Lada 1200 ve 1600'ü satıp bir tane karting aracı aldı. Bununla Raikkonen kardeşler ilk kez motor sporlarına adım atmış oldular. Tabii iki kardeş de aracı kullanmak için birbirleriyle yarışırken küçük Kimi'nin boyu çok daha kısa olduğundan pedalları her seferinde yeniden ayarlamak gerekiyordu. Pistte tur atmaktan çok pedalların ayarlanmasını bekliyordu çocuklar. En sonunda baba Matti karar verdi. Bir karting aracı daha aldı. Evin restorasyonu biraz daha bekleyebilirdi. Kimi keçi gibi inatçı, özgürlüğüne düşkün ve hareketli bir çocuktu. Bunu kartingde de gösteriyordu. Geçiş yapmayı seven, her zaman tam gaz gitmeye çalışan bir tarzı vardı. Abisi Rami ise daha centilmen, pistte tek başına olduğunda, zamana karşı yarıştığında daha iyiydi. Zaten abisi kendisine daha uygun yola girip rally pilotu oldu. Kardeşler karting kariyerine başlarken bir yandan da bir mekaniker gibi ellerini kirletmeyi, aracı tamir etmeyi, bir motorun içerisinde neler yaşandığını anlamaya başlıyorlardı. Kimi Raikkonen'in tüm kariyeri boyunca mekanikerleri tarafından çok sevilmesi de Kimi'nin o günlerinden gelmekte. Hem kullandığı araçları iyi tanırken hem de mekanikerlerin ondan ne öğrenmek istediğini iyi biliyordu. Kimi'nin annesinden miras aldığı disleksi hastalığı sebebiyle okul hayatı onun için bir hayli zorlu geçti. Her sene iki çanta eskitirdi diyordu babası. İçine koyduğu kitaplardan değil, okuldan eve dönerken kızak olarak kullanırdı çantasını diyor. Okumak Kimi'ye göre değildi. O aksiyon adamıydı. Elleriyle bir şeyler yapmayı seviyordu. Mesela araba kullanmak gibi. Kimi karting'e ilk olarak 9 yaşındayken başladı. Ulusal yarışlara katılmadan önce Raikkonen ailesi bir seçim yapmak zorundaydı. Evlerini onarıp eve bir tuvalet yapmak mı? O zamanlar tuvaletleri dışarıdaydı. Yoksa Kimi'nin bir sezon daha yarışması mı? Karar verildi. Kimi'nin bir sezon daha yarışıp nerelere gelebileceğini görmek. Kimi daha sonra Sauber'le anlaşıp Formula 1'e adım attığında evin içindeki tuvaletin halen tamamlanmamış olduğunu söyledi. İngilizler şaşırarak sordu. Sıfırın altındaki o soğukta nasıl dışarıdaki tuvaleti kullanıyordunuz? Kolay dedi Kimi. Sadece çabuk olmalısın. Kimi karting kariyerine başlar başlamaz dikkatleri üzerine çekti. Yarışa gelen diğer babalar şu 104 numaralı araçtaki kim diye soruyordu. Hızlı genç çocuğun namı çabuk yayılacaktı. 1991'de Kimi 12 yaşındayken mini kategoride ikinci oldu. İlk sırada ise Toni Vilander. Kimi'nin ilk rakibi. Bu ikili ilk başlarda bir hayli amansız bir rekabete tutuşsa da kısa sürede iki çocuk birbiriyle çok yakın arkadaş oldu. Sonrasında Formula A 100 cc'ye geçen Kimi, Pori'deki ilk yarışını kazandı. 12 yaşındaki bir çocuğun çıktığı üst kategorideki ilk yarışını kazanması bugünlerde dahi pek görülmüş bir şey değil. Karting oldukça pahalı bir uğraş. Mütevazi bir hayat süren ailesinin desteğiyle başlamış olsa da ilerlemesi için dışarıdan destek alması şarttı.
Burada Racing Jaitinen adında bugün halen Helsinki'de ticari faaliyetlerini sürdüren bir karting araç satış ve tamir dükkanı devreye girdi. Sezon içerisinde Kimi'nin karting yarışları için ucuza ekipman almasını veya kiralamasını sağlıyorlardı. Borçlarsa kışın kapanıyordu. Bir karting aracı almak, yedek parçaları, lastikleri, Finlandiya içerisindeki ulaşım hepsi çok büyük masraf kalemleri. Sadece bir lastik seti 200 euro ve bir yarışta 3 set kullanıyorsunuz. Kimi belki bir tamirhanede mekaniker olabilecekken ailesiyle birlikte küçüklüğünden beri ona inanan insanların destekleri onun Formula 1 Dünya Şampiyonluğuna uzanmasını sağladı. O zamanlar abisi Rami Kimi'nin mekanikerliğini yapıyordu ve kendisinden 4-5 yaş büyüklere meydan okuyan bu küçük çocuğun hızı fark edilmeye ve yayılmaya başladı. O zamanlarda bunu fark eden iki kişiyle Sami Visa ve Riku Kuvala ile tanıştılar. Onların aracılığıyla Kimi ilk sponsorlarını buldu. O zamanlar tanıştığı bu iki isim de Kimi'nin hayatında uzun yıllar yer aldı. 2005-2015 yılları arasında Riku, sonrasında ise Sami, Kimi'nin reklam ve halkla ilişkilerini yürüttüler. Eğer bu sponsorluklar olmasaydı Finlandiya'dan çıkıp Avrupa Şampiyonası'nda yarışma Kimi için hep bir hayal olarak kalırdı. Avrupa'da kendini ilk kez 1995 yılında Monaco'da test etti. İleride mekanikeri olacak Kalle Jokinen o yarıştan şu hikayeyi anlatıyor. Kimi Monaco'da muhteşem bir iş çıkarıyordu. Son tura dördüncü olarak girdi. Ancak finish çizgisine bir türlü gelmedi. Aracının neresinin bozulduğunu düşünüyordum. Ardından bir vanın içerisinde hüngür hüngür ağlayarak geldi. Saman balyasına çarptım dedi. Saman balyalarından yapılan şikanda biraz yoldan çıkmış, saman balyasını yıkıp geçeceğini düşünmüş. Ama önceki gece yağmur yağmıştı ve balyalar ağırlaşmıştı. İlk uluslararası yarışı bu şekilde sona erdi. Ucuz ekipmanlarla yağmur, kar ve buzla dolu mevsimlerden gelen bir Finli çocuk, Avrupa Şampiyonası'nda çok daha iyi araçlara sahip ve sıcak havalarda uzun süredir yarışmış pilotlarla rekabet etmek zaten büyük bir meydan okumaydı. Bunu bir de biraz sponsor desteği ve büyük oranda ailenizin borç alarak aldığı paralarla yapıyorsanız gerçek baskının ne olduğunu çok küçük yaşlarda öğreniyorsunuz. Kimi ulusal çapta karting yarışlara katılmasından beri babası masrafları karşılayabilmek için bazen taksi şoförlüğü, bazense kapıcılık yaptı. Bir yaz mevsiminde 17 yarış olurdu ve hepsine gidebilmek için bir de karavan alması gerekti. Yapılan tüm fedakarlıklara ve karşılaşılan zorluklara rağmen aile sımsıkı bir aradaydı. Küçük Kimi de bunların farkında. Bir yarıştan sonra İtalya'dan dönerken anne sana buradan bir şato alacağım diyordu. Kötü geçen bir yarıştan sonra ise yıkık dökük haldeki bir şatoyu gösterip sana böyle bir şato alabileceğim sanırım. Diğerine param yetmeyecek diyordu.
Sonraki sene 1996 Avrupa Şampiyonası'na Toni Vilander'le birlikte katıldı. O sene kartingde kazanmak için yalnızca yeteneğin yeterli olmadığını görmüşlerdi. Tam bir fiyaskoydu diyor Kimi. Sanırım Tony ile birlikte sonuncu ve sondan ikinci olduk. Berbattı. Birçok yarışta finişi dahi göremedik. Sonra lastikleri değiştirdik. Önce Vegas'a, ardından Bridgestone'a geçtik. Sezonun sonlarına doğru işler biraz düzelmeye başlamıştı. Kimi'nin kariyerini değiştiren isimse Monaco'daki saman balyası hikayesini anlatan ve o zaman Kimmo Liimatainen'in antrenörlüğünü ve mekanikerliğini yapan Kalle Jokinen. Onun tecrübesi ve daha da önemlisi İngilizce bilmesi Kimi için çok faydalı olmuştu. Ayrıca alt kategorilerdeki formülalarda ve kartingde yarışmış Jokinen'in tanıdığı birçok isim vardı. Tabi birçok ismi değil, doğru ismi tanımak daha da önemli. Tanıdığı isimlerden biri Peter de Bruijn. CRG takımında motor ayarlarını yapan bir mühendis. İtalya'da Garda Gölü'ndeki Avrupa Şampiyonası yarışında Kimi için işte şimdi anladım demişti. Kimi ile Garda Gölü'nün olduğu Lonato kasabasında tanışmıştı ilk kez. Çalıştığı CRG takımında artık kullanılmayacak parçaları Kimi'ye vermeyi kabul etmişti. O dönemlerden bir de anısı var. Detayları konuşmak için ailesiyle birlikte gelmişti Kimi diyor. Bir süre sonra ortadan kaybolduğunu fark ettim. Babası Mati sakin bir şekilde bir yerlerde uyumuştur kesin dedi. Sonra Kimi'yi Bridgestone lastiklerinin üzerinde uyurken bulduk. Kimi'nin yeteneklerinden bir diğeri de her an her yerde uyuyabilmesi. Sonraki sene Peter kendi takımını kurdu. PDB. Okumak zaten Kimi'ye göre değildi, mekaniker olabilmek için girdiği meslek okulunu da Avrupa'daki yarışlara katılabilmek için bırakmıştı. Jokinen'le birlikte Hollanda'ya Rotterdam'ın yakınlarında PDB takımının bir mekanikerinin yanına yerleştiler. Hollanda'dan Avrupa'nın dört bir yanındaki yarışlara eski bir vanda birlikte gidiyorlardı. Artık daha iyi ekipmanlara sahipti. Kimi'nin buz adam lakabı o zamanlar icat edilmemişti ancak Peter o zamanlar ne anlama geldiğini anlamıştı. Kimi stres yapmıyordu diyor. Fransa'daki bir Avrupa Şampiyonası yarışından bir gece önce Kimi'ye sabah onu beklemeyeceğimizi söyledim. Çünkü hep geç kalıyordu. Sabah Kimi beni aradı ve nerede olduğumuzu sordu. Ona seni göremediğimiz için piste gittik dedim. Pist 45 kilometre uzaklıktaydı ve antrenman seanslarını kaçıracağından emindim diyor. Biz piste vardıktan yarım saat sonra geldi. Rahat ve gülümseyen haliyle. Başka bir takımın aracıyla gelmiş. Problem yok. Jokinen Peter'ın takımında mekaniker olarak çalışırken Kimi de eski şasilerin montajı ve kaynak işlerini yaparak harçlığını çıkartıyordu. Jokinen Kimi için karbüratörünü her zaman kendisi yapardı. Kimsenin dokunmasına izin vermezdi diyor. Lastiklere birlikte bakardık. Diğer sürücülerin bunun için çalışan adamları olurdu. Şimdilerde gençlerin 10 yaşından itibaren fizyoterapistleri ve menajerleri var. Hiçbir şeye dokunmuyorlar. Kimi araçtan anlıyordu. Aracı nasıl geliştireceğini biliyordu. Kalle Jokinen ve Kimi Raikkonen ikilisi Avrupa'da dolaşırken onların namları İngiltere'ye ulaştı.
Karting dünyasının önde gelen isimlerinden Peter Collins, David ve Steve Robertson'a o zamanlar parlattıkları Jenson Button kadar hızlı bir Finli'den bahsetti. Sadece onlarla değil, Norveç bir yetenek avcısı Harald Huysman'ın da dikkatini çekmişlerdi. Norveç'teki İskandinav Şampiyonası yarışında Kimi'nin telefonu çaldı. Telefonun öbür ucunda anlamadığı bir dilde biri bir şeyler anlatıyordu. Telefonu Kalle'ye verdi. Kalle, Huisman'ın onlarla tanışmak istediğini söyledi. Huisman çok eski bir yarışçı ve o zamanlar bir karting pisti sahibi. Kalle Jokinen bizi evine davet etti diye anlatıyor. Bir şeyler yedik, sonra Huisman'a pistinde yeni bir rekor isteyip istemediğini sordum. Huisman pistin kirli olduğunu ve bu halde birkaç saniye yavaş olacağını söyledi. Ona bunu sormuyorum, yeni bir rekor istiyor musun diye sorumu tekrarladım diyor. Kimi piste çıktı, 15 dakika sonra pistin yeni bir rekoru vardı. Şoke olan Huisman, Kimi daha üstünü değiştirmeden David Robertson'a telefonda olanları anlatıyordu. Robertson da hiç vakit kaybetmedi. Kimi'yi aradı. Yine yabancı bir numara gören Kimi telefonu Kalle'ye verdi. Telefonun öbür ucunda bir beyefendi genç pilotun geleceğini konuşmak için ikiliyi İngiltere'ye davet ediyordu. Heyecanlandırıcı bir teklif. Jenson Button'ın adı o zamanlarda yeni duyulmaya başlamış ve onun menajeri şimdi onlarla konuşmak istiyor. Ancak bunu Peter'a nasıl anlatacaklar? İkili gerçeği söylemeye karar verdiler. Peter öfkelendi. Hatta Kalle'ye eğer benim en iyi pilotumu alırsan sen de kendini kapının dışında bulursun dedi. Kimi Kalle'yi teselli etti. O kadar hızlı olacağım ki ikimiz de başaracağız. Hatta eşinin Renault Clio'sunu onlara ödünç verdi. Buluşma Brands Hatch pistinin yakınlarındaki Thistle Otel'de. Olaylı bir yolculuğun ardından gece geç saatlerde otele ulaşmayı başardılar. Otelin önüne park eden ikili koltukları yatırıp uyudu. Neyse ki uyumak Kimi için hiçbir zaman problem değildi. Buluşma öncesi Kimi bir hayli endişeli. Kalle'ye konuşmayı onun yapmasını söylüyor. Zaten Kimi İngilizce bilmiyor. Kalle'nin ona öğrettiği şeyi tekrarlıyor. My name is Kimi Raikkonen. Nice to meet you. Görüşme devam ederken buzlar kırılıyor. David Kalle'ye onun ne düşündüğünü soruyor. Eğer bu çocuğa fırsat verirseniz bir gün Formula 1 dünya şampiyonu olacak. David soruyor, öyle mi düşünüyorsun? Hayır, biliyorum diye cevaplıyor Kalle. David daha sonra Kalle'ye onun nasıl bir rol oynayacağını soruyor. Kalle, Kimi David'le sözleşme imzaladıktan sonra artık onun yanında olamayacağını biliyor. Anlaşmaya kendisini de dahil etmeye çalışması durumunda David'in vazgeçebileceğini düşünüyor ve kendisinin sadece bir mekaniker ve Kimi'nin arkadaşı olduğunu söylüyor.
Kimi'nin söylediklerini hatırlıyor. O kadar hızlı olacağım ki ikimiz de başaracağız. İkilinin yolları buralarda ayrılacak olsa da Kimi dostlarını hiçbir zaman unutmadı. Sözleşmeyi alan ikili Hollanda'ya geri dönüyor. Sözleşmeyi incelemesi için Finlandiya'da Sami Visa'ya gönderiyorlar. Bir problem yok. Senelik 120 bin mark. Mesleki okuldan terk, o zamana kadar 100 marktan fazlasını görmemiş bir çocuk için müthiş bir para. Kimi başka bir şansının olmayabileceğini biliyor. Robertson'lar sözleşmeyi imzalamadan önce Aralık ayında Norfolk, İngiltere'deki Snetterton pistinde bir test yapmak istiyorlar. Ufak bir problem var. O zamana kadar sadece karting araçlarıyla yarışmış Kimi, Formula aracına hiç binmemişti. Eski bir pilot Marco Koirinen'den ödünç bir Formula aracı alıyorlar ve Finlandiya'daki Alastaro pistine test için gidiyorlar. Piste çıktığı anda yeni bir pist rekoru daha vardı diyor Kalle. Test günü geldiğinde David Robertson'ın oğlu, eski bir yarışçı Steve Robertson da onu izleyenler arasında. Onun aracı kontrol etme şekli beni afallattı. Bir yerlere çarpmadan limitlerde kullanabiliyordu. Sonra araçtan indi. En fazla 14 yaşında görünüyordu diyor. Kimi 19 yaşında 12 yıllığına Robertson'larla anlaşma imzalıyordu. Ancak sonrasında da hatta David Robertson'ın ölümünün ardından da oğlu Steve Robertson Kimi'nin sözleşmeleriyle ilgilenmeye devam etti. Ocak 1999'da Kimi cebinde 100 markla Robertson'ların davetiyle Heathrow Havalimanı'na iner. Onu karşılayan kimse yoktur. Dilini bilmediği bir ülkede Rugeley adında Londra'nın dışındaki ufak bir kente gidecek treni bulur. Rugeley tren istasyonunda indiğinde ise yine kimse yok. Gecenin 11'i. Her şey boşuna mıydı? Asla olmayacak mı diye kendine sorarken bir yabancı gelir. Jim Warren. Haywood Racing takımının patronu. Kimi'yi evine götürür. Jim Warren'ın evinde kalmaya başlayan Kimi bir yandan yarışırken bir yandan Warren'ın iki çocuğuyla birlikte İngilizce öğrenmeye başlar. Warren'ın evinde bir de hazine vardır. Bir Formula Ford ve Formula Renault serilerinin yarış arşivi. Bunların her birini 2-3 kere izler. Taktikler, geçişler, sürüş stilleri ve tabii yeni bir dil. Öğrenecek çok şey var. Kimi Formula Renault serisinin adımını atmıştır atmasına ancak Haywood Racing rekabetçi değildir. İlk aracı oldukça çirkin ve bir hayli yavaş. Buna rağmen Kimi ilk yarışında 3. olur. İkinci yarışında ise ikinci. Üçüncü yarışında kaza yapar. Kazadan sonra Robertson Kimi'ye bu sezon daha fazla yarışmayacağını söyler. Kimi Finlandiya'ya dönerken kafasında manşetleri canlandırmaya başlar. Bir Finli'nin daha uluslararası yarış kariyeri sona erdi. Bundan sonra serviste Toyota'ların ve Opel'lerin senelik bakımlarını mı yapacağım?